Ve üç yıl boyunca açlığa göğüs gerdiler. Çocukları ağladı, aç kaldılar. Mekkeli müşrikler onlara ambargo uyguladı. Onlarla evlenmeyeceğiz dediler. Onlara yemek vermeyeceğiz dediler. Onlara su vermeyeceğiz dediler. Bu şekilde peygamberi ve Benu Haşim'i üç yıl boyunca ambargoda tuttular. Daha sonra kardeşler, Mekkeli müşriklerin içinde bazı şerefli insanlar çıktı. Ebu'l Bahteri gibi, Mut'im bin Adi gibi ve bunların emsalinde dört beş insan, bunlar Müslüman değildiler. Benu Haşim'den de değildiler. Bunlar dediler ki biz Benu Haşim'in bu şekilde göz göre göre susuzluktan, açlıktan ölmelerine razı olamayız. Biz burada refah içinde yaşarken Benu Haşim'in bir kabilenin burada helak olmasına göz yumamayız dediler. Bakın bu söyledi, bu sözü söyleyen insanlar putperest insanlar. Ebu'l Bahteri Müslüman değil. O günün putperest insanlarından bir lider. Mut'im bin Adi Müslüman değil. O günün putperest insanlarından bir insan. Ve dediler ki biz Ebu Cehil'in yapmış olduğu anlaşmayı parçalayacağız. Biz bu ambargoya rıza gösteremeyiz dediler. Ve kalktılar, ayağa dikildiler. Dediler ki biz bu zalim, biz bu cani anlaşmayı, ambargoyu reddediyoruz. Bunu kabul etmiyoruz. Biz o anlaşmayı, ambargo anlaşması olan sayfayı yırtmadan oturmayacağız dediler. Değerli kardeşler, elli yedi sözde İslam ülkesi var ve Arap ülkeleri var. Bunların içinde Ebu'l Bahteri gibi müşrik dahi olsa bir şerefli insan kalmamış mı İsrail'e bir söz söylesin? Mut'im bin Adi gibi namuslu, şerefli, haysiyetli bir insan kalmamış mı İsrail'e bir laf söylesin? Biz bu ambargoyu tanımıyoruz. İsrail'i tanımıyoruz. İsrail'in hükmünü tanımıyoruz. Avrupa Birliği'nin yasalarını kabul etmiyoruz. Arapların, Araplara söylüyorum, Arapların bu şekilde heder olmasına, Arapların çocuklarının heder olmasına, bombardıman altında, enkaz altında heder olmalarına razı olamayız diyen bir şerefli insan kalmadı mı? Kafir olsa da, müşrik olsa da, putperest olsa da, baasçı olsa da hiç mi içlerinde namus, şeref, haysiyet sahibi insan kalmadı? Evet, bir ambargo var. Ne kendini İslam'a nispet eden Ebu'l Bahteri gibi bir adam var. Ne kendini